<laughs> Merhaba. Arkadaşlar Elif e, bu balonları toplamamıza, kıyafetini değiştirmemize müsaade etmedi. Neymiş? Böyle video yapacakmışız.
Çünkü bugün Türk bayrağı.
Bugün evet yirmi üç Nisan, bugün çocuk bayramı. Bugün böyle bayram e, gibi olması lazımmış. Her tarafta balonlar, <laughs> bakın bunlar böyle duruyor sabahtan beri. Şimdi e, ben de düşündüm ne, nasıl bir video yapalım. Biz ne zamandan beri arkadaşlar Minika'dan gelen dergileri bulamıyorduk evde. Ben onları bir yere koymuştum. Bugün bulduk. <laughs> Bulunca dedim hiç olmazsa dergilerimizi açalım o zaman. Aç bakalım.
Buraya biz koyacağız.
Ama Türk bayrağının üzerine değil de Türk bayrağını böyle yana koy, yan tarafa koyalım. Onun üstüne koymayalım.
Buraya.
Bak arkadaşlar Elif'in fikri, yani bayrak da burada olacakmış. Böyle video yapacakmışız. Ee, Elif o zaman ama yer kalmadı bize. Bayrağı böyle koysak olmaz mı? Daha güzel görünecek. Bak ama yer kalmıyor o zaman.
Olmaz. Ama ama o zaman böyle güzel değil böyle.
Öyle güzel. Böyle mi güzel? İyi tamam, böyle olursa tamam. Biz de o zaman şurada çalışırız.
Evet.
Hadi bakalım, aç bakalım. Neler varmış görelim. Ben yardım edeyim mi sana? Dur. Hop.
Wow.
Hop. Wow.
Büyük.
Evet, iki tane dergi. Aa, Minika çocuk var, öbürü yok mu?
Wow. Evet.
Minika Go yok mu?
Bak.
Bilmiyorum ki. Bu hangi sayısı bu? Nisan sayısı. Merak ettim ha Elif.
Ben.
Sadece Minika çocuk mu geldi acaba? Yoksa bir tanesi bunların Minika Go mu? Aa, Minika çocuk. Go yok. Enteresan. Çünkü ayrı ayrı gelmiyor değil mi onlar? Lera. Bu başka Minika geldi mi bu ay bize?
Efendim? Hayır.
Sadece bu mu geldi? Enteresan.
Neden enteresan?
Wow.
E çünkü iki dergi olması lazım. Evet, ben de bilmiyorum. Her neyse tamam.
Var iki tane dergi bak.
He?
Evet.
İki tane dergi, hayır. Bu Minika çocuğun hediyesi. Boyama kitabı. E, boyama kitabı göndermişler böyle.
Anladım.
Bu Nisan ayı sayısı arkadaşlar. Çok geç açtık dediğim gibi, aslında çok erken geldi bu ama ben bir yere onu bir koydum. Ondan sonra bir daha bulamadık evde. Aradık daha sonra bulamadık. Şimdi bugün çıktı. Çekmecelerden bir tanesinin altına düşmüş. Bugün bulduk. Bunları boyarız. Ee, bir tanesini hatta seçip de boyayabiliriz. Bak ne diyor? Parmaklarınla resim tamamla. Nasıl olacak o?
Hmm.
Ha, böyle kapatacaksın. Boyayacaksın. Dur. Önce dergiyi bir açalım bakalım. Dergide ne varmış? Aa, bununla rüzgar gülü yapacaksın Elif.
Evet.
Biliyor musun nasıl olduğunu? Hani bizim dışarıda var ya bahçede. Onu kesebiliriz. Bunu kesmemiz lazım.
Evet.
Yapalım mı şimdi bunu? Ama bir tane de çubuk lazım bunun için.
Evet. <laughs>
Yaparız. Dur bakalım. Sevimli ufaklıklar boyama kitabı ve rüzgar gülü hediye demiş. Ee, beş lira. Arkadaşlar çok e, ucuz bir dergi bu. Yani çok pahalı olmayan bir dergi. Ucuz demeyeyim de çok pahalı olmayan bir dergi. Yani onun için tavsiye ediyorum.
Ama bu da Aa, ben anladım.
Biz
Kalem bana vereceğim.
kalem vereyim sana, dur.
Bu da asıyor.
Nerede lazım ne?
Bak. Sapka buldum.
Aa, neyin nerede olduğunu bulacağız. Haydi bulalım diyor. Resimimiz resim yapmak istiyor. Ressamımız ama bazı eşyalarını bulamıyor. Resim atölyesindeki kayıp eşyaları bulabilir misin?
Ha, ben buldum.
Ben de bulabilir miyim bir taraftan? Kalem.
Bak.
Kalem. Şu mu acaba? Aa, evet. Buldum kalemi. Başka? Şu kağıt galiba.
Ya.
Şu değil mi o? O Elif, ben senden çok hızlıyım. Ben buldum bak gene.
Ama ben.
Ben iki tane buldum.
Ama ben de
Kalem tıraş, kalem tıraş, kalem tıraş, kalem tıraş, kalem tıraş.
Ben. Ben ben.
Ben buldum.
İşte.
<laughs> Tütüp. İki. Başka? Şu ne?
Şu.
Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar, tam göremiyorlar.
Boyama.
Ha?
Boyamak.
Fırça mı?
Fırça.
Fırça. Fırça, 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 fırça. E bunların hepsi fırça, bunlardan biri değil mi acaba?
Kırmızı, kırmızı.
E bu kızın elindeki mi yoksa?
Hayır. Bak burada kırmızı yazım olmak.
Aa, e, bu kırmızı değil mi?
Kırmızı.
Aa evet, o doğru söylüyorsun.
Ha, buldum.
Bravo. Tebrik ediyorum seni. Onu da sen bulmuş oldun. İşaretle. Bir de palet, palet, palet nerede?
Palet. Sen palet bul.
Ben bulmadım paleti. Ben kağıdı buldum. Palet nerede? Çok karışık ya odası. Kızım biraz toplasana odanı. Hiç bu kadar karışık oda olur mu? Ha, buldum paleti. Cıp, cıp.
Bunu da.
Bunu da ben buldum üç. Bunu da ben buldum dört. dört tane bulmuşum ben.
Bunu. Bunu yazdım bulmak. Ben bir.
Cıp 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 çabuk ben bulacağım, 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 ben bulacağım.
Ben bir iki.
O nereye koymuşlar onu, hiç görünmüyor hiçbir yerde.
Ben.
Bu kağıt mı acaba? Bunu mu demek istiyor acaba?
Hayır. Bak hangisi.
Ne o, ben anlamadım onun ne olduğunu.
No, no ne zaman ekleyecektim.
Aa, el bezi mi?
Evet.
Temizleme bezi. Aa, buldum.
İşte.
Buldum, buldum. Tutup. Çak. <laughs> No.
No. Çak.
Hadi bakalım.
Ama çak.
Geçelim mi yenisine?
Evet.
Ne diyor? Ve karşımızda kağıt adam. Bay Anthony'nin çok eğlenceli bir dostu var. Yardıma ihtiyacı olduğu her an bir kağıt ve bir kalem yeterli. İşte kağıt adam karşınızda. Ha, bu bir şey galiba. Ee, aa, televizyondaki onların kanalındaki şeyden bahsediyorlar.
Evet.
Ha, bu burada zaten kanalın programı falan var.
Ne bu
Renklerin oyunu. Aslında e, yani çok dergiyi eksik çıkarmışlar. Herhalde hiç yirmi üç Nisan'la ilgili bir şey yapmamışlar. Normalde Nisan ayında bunu atlamamaları lazım idi.
Değil.
Evet, atlamışlar.
Ne bu yazın?
Renklerin oyunu. Kırmızı oynarken parkta sarı gelmiş yanına. Birbirlerine sarılınca turuncu olmuşlar o anda. Derken, <laughs> derken evet, kırmızıyla sarı birleşince turuncu oluyor değil mi?
Ben, ben biliyorum bu turuncu turuncu bu işi ben.
Heh. Bak onunla ilgili şiir yazmışlar. Derken mavi çıkıp gelmiş, sarıya sevgiyle gülümsemiş. Ona şöyle bir sarılınca her taraf yeşillenmiş. <laughs> Bak bunda da yeşil çıktı.
Aa, bunu ben bilmiyordum. Sadece bu ikisini de ben biliyorum.
Aa, kırmızıyla mavi karışınca ne oluyormuş? Mor.
No.
Kırmızı çok gülmüş buna. Maviye sarılmış hemen. Ortaya mor renk çıkınca gülümsemişler hep birden. <laughs> Çok güzel olmuş. Üç tane rengin karışımını öğretmiş değil mi? Şiirle.
Aa, bunu bunu lütfen bunu.
Farkı bul. Rengarenk giysilerini giymiş Damla ve arkadaşları oynuyor. Ama iki resim arasındaki yedi farkı bulabilir misin?
Yedi.
Yedi tane fark varmış. Hadi bakalım başlayalım.
Aa, ben buldum ben buldum.
Göster göster hemen. Vakit kal. Bravo ayak.
Ba bak burada da burada yok.
Evet. O- oraya çizme. Buraya çiz bakalım bulduklarını. Başka? Tamam.
Aa, ben buldum bak burada var burada yok.
Oo, çok hızlı gidiyorsun. Başka?
Ay ben buldum bak burada var iki tane burada yok.
Ha, saçının kuyruğu eksik değil mi? üç. Ha, ben de buldum bir tane. Yıldız.
Yıldız evet. Aa hayır.
Ah, buldum bir tane daha.
İşte
Bir de bu saçının üstünde, şeyin şapkasının en üstündeki şey yok. Ayın parçası yok. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. iki tane daha var.
iki tane de kaldı.
Ee, bulamadım ya. <laughs> Çok zor. Niye olmadı? Çup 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 çup. Aa.
Nerede ki?
Çok bulamadım ya.
Şu saçlarında mı acaba? Hayır.
Bekle. Bekle rozmer var.
Çok zorlandım ya. <laughs> Hayret bu olay.
Hı. Bekle.
Çok basit bir şey bulamadım.
Rozmer var.
Mm-mm.
Rozmer yok.
Ne yok?
Rozmer. Kaç bu, kaç bu.
Ha, ölçmek yok canım. Ona, o değildir. Bir şey olmayacak yani ikisinin arasındaki. Hayret bir olay. Bulamadım. Arkadaşlar son iki taneyi bulamadık.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Buyurun söyleyin, buyurun söyleyin.
De. Arkadaşlar kim, kim buldun yazın.
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Neresinin eksik olduğunu. Durun ben size şöyle bir göstereyim bakalım. Bizim bulduklarımızı biz işaretledik. Şu ikisi arasındaki yedi tane farkı bulacaksınız.
Evet.
Bu neymiş? Doğru rengi bul boya. Ha, bunlar belli bir sırayla gidiyorlarmış Elif. Doğru rengi bulup boyayacağız. Yeşil, sarı, mavi. Yeşil, sarı, mavi. Yeşil, sarı, mavi. Değil mi?
Evet.
Yani bu ne olacak?
Hadi boyayalım şimdi.
Boyayacaksın mı? Al. Yeşil. Al. Sarı.
Mavi.
Al. Aslında o mavi de tam bir mavi de değil böyle. Mavi yeşil karışımı bir şey. Hadi boya bakalım. Ben birini boyayayım, sen birini boya. Şu sarı olacak bir kere kesin. Bu yeşil olacak. Evet. Evet. Bu da biraz daha koyu yeşil olacak şu. Ya mavi gibi aslında ya. Maviyi versene, maviye boyayalım.
Bu.
Evet.
Ben.
Heh. Çok dışarıya kaçırma ya. Nasıl yapıyorsun? Tamam, dur bakayım. Şöyle mavi yeşil bir şey. Nasıl dışarıya kaçırdın değil mi? Çok fazla. Böyle özenmen lazım bir şey yaparken.
Ha bu.
Burada ne varmış? Acaba hangisi? Mavi renkli saksımın üzerinde yeşil kareler, turuncu dalgalar ve sarı üçgenler var. Hmm. Mavi renkli saksımın üzerinde. Evet. Bu arkadaşımız çiçek dikmek istiyor ama saksısını kaybetmiş. Bulmasına yardımcı olur musun? He.
Hangisi?
Üç, dördü de birbirine benziyor saksıların ama arasında bazı farklar var. Diyor ki mavi renkli saksı.
Ben söyleyeceğim.
Saksı bir kere mavi. Tamam, hepsi mavi zaten. Yeşil kareler. Kareler yeşil olacakmış.
Kale.
Kareler yeşil. Hepsi yeşil.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak, bak bir tanesi sarı var.
Aa evet. Ee, sarı üçgenler var. O zaman bu olacak dediğin gibi. Bravo. Turuncu dalgalar, bir de üçgenler sarı. Evet, demek ki bu. Bravo Elif.
Bekle.
İşaretle onu.
Bekle yapacağım.
Tamam, işaretle. Tamam, bravo. Burada ne var?
Burada ne var? Bekle. Kız erkek, kız erkek, kız erkek.
Öyle mi?
Evet.
Smart karakterleri bir kurala göre dizilmiş. Aynı sırayı izleyelim ve boş bırakılan yere hangisi gelmeli bulalım.
Erkek, erkek.
Şu. Değil mi?
Evet. Hadi buraya.
Hı hı.
Ya.
Aha. Erkek, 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 erkek. Hmm.
Bence bu.
Bu olacak, evet.
Değil mi? Evet. Buraya şapkalı şapkalı.
Erkek.
Bu şapkalı şapkalı.
Bu.
Bu olacak, evet. Tamam, bravo.
Aa, ben bir şey orada buldum. Bak, bak biz bunu yapmadık.
Karikatür. Evet. Bıcırık'ın elbisesine dikkat ettin mi diyor.
Turuncu.
Elbisesinden dairelerin rengine ulaşmak için hangi iki renk karıştırmalıyız?
Bu da turuncu.
Evet, doğru. İkisini karıştırırsak turuncu olur. Bravo.
Hadi ben turuncu orada bulacağım.
Zaten boyalı o.
O da. Bu da.
Ha, onu mu turuncu boyayacaksın? Tamam, bravo. Boya.
Bu da mor. Bu da mor bulacağım. Bu da, aa, bu, bu da, bu da hangisi renk? Mavi.
Orası mavi olacak tabii. Şu, ben de şu öyküyü merak ettim.
Mavi.
Kuyudaki hav hav. Karikatür. Karikatür çizgi film. Bunu okuyalım, daha sonra okuyalım, oldu mu kızım? Şimdi arkadaşlar belki, ama okumak isteyen arkadaşlar olursa arkadaşlar ben size böyle tutayım. E, pause yapıp okursunuz. Kuyudaki hav hav. Süper minik.
Süper.
Süper minikmiş adı. Baksana zaten süper Süpermen'in S'si var bak. Görüyor musun?
İki var.
Evet. Arkadaşlar şurayı da şöyle tutayım. Burada da bitiyor. Okumak isteyenler pause yapıp okusunlar lütfen.
Evet.
Tamam.
Bu da ne yazımı yapmak.
Eş bağlama. Birbirini kesmeden her geometrik şeklin eşini birbirine bağlayabilir misin?
Aa, ben buldum.
Evet ama birbirini kesmeyecek, dikkat et.
Hı.
Yani bunu buna bağlayacaksın ya, sonra üzerinden geçmeyeceksin ötekini. Devam et sen, yap bakalım bir tane daha.
Boyuyorum sonra.
Evet, olur. Olur. Ama yanlış yaptın işte.
Güzel.
Neden? Çünkü şimdi oradan gittin ya. Ee,
Boya yazıldı.
hayır öyle lazım değildi. Şöyle lazımdı. Bak ver bana bak o maviyi. Şuradan gittin ya. Buradan böyle gideceksin. Tamam mı? Böyle. Buradan da böyle gideceksin.
Tamam.
Ondan sonra mavi nereden gidecek? Kare nereden gidecek? Kare böyle gitse.
Evet.
Ama bunu daha sonra bunu gidebileceği bir yer yok. Kalmıyor. Bu buradan gitse şu beşgeni geçiremeyeceğiz hiçbir yerden.
Evet.
Cıp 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 cıp.
Hmm.
Oo, çok güzelmiş bu. Şimdi bir kere bunu buradan geçirsek tamam. Bu buradan geçti diyelim.
Hı. Çünkü göster.
Aa, ben buldum. Başka bir renkle çizeyim, bak nasıl anlayacaksın o zaman. Veya mesela yeşille çizeyim hepsini, bak şimdi. Yeşille çiziyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi e, nasıl bulmuştum ya? Şimdi bu buradan gidecek. Bir. Yok, o zaman bunu kapatmış oluyoruz. Bu böyle. Bir. Az önce kafadan yapmıştım ya. Niye olmadı? Üçgeni böyle kapattık diyelim. Bu böyle gitti. Bu böyle gitti.
Kaldı baba.
Evet, bak bak. Bak bak bak.
Sen kardeşsin.
Bak bak. Hayır hayır, kalmadım bak. Şimdi bak. Şu bir, tamam mı?
Mam.
Ondan sonra e, şu buradan iki.
O ben yapacağım.
Bir saniye bir saniye. <laughs> Tamam, sen yapacaksın da ben bir çizeyim, sen ondan sonra yap. Ben daha bulamadım. Şöyle. Bu tamam. Sonra bu buradan.
Ben istiyorum.
Bak tamam, ben yapayım. Bu buradan arkadaşlar. Bu da buradan.
Ya.
Bitti. Anladın mı?
Evet.
Evet. Şimdi hiçbirisi birbirini kesmeden birleştirmiş olduk arkadaşlar onları. Oradan değil. Yanlış. Şu daireden alacaksın. Silgi var mı? Bunu temizleyelim de yeniden yapalım. Güzelmiş ama soru çok güzelmiş. Biraz zor bir soruymuş ama. O onu yaptık.
Evet.
Şimdi bir de bu.
Çok akıllıca.
Dur dur dur. Dur bakayım şöyle. Heh. Şöyle.
Ben ben.
Bravo. Evet, yap. Tamam. Çok güzel. Dur bakayım. Hı.
Ha burada ne yazım yapmak.
Orada ne ya? Sevimli palyaçomuzun üzerinde renkleri gösteren numaralar var. Bu numaraların gösterdiği renge bakarak bulmacamızdaki renklerin adını yazabilir misin? He.
Ben hemen buldum.
Evet. Mesela
Bak, bak yedi, yedi turuncu.
yedi ne bu? yedi turuncu. Böyle turuncu yazacağız. Ondan sonra dört. dört ne dört? Kahverengi. Böyle kahverengi yazacağız. Ondan sonra e, beş pembe yazacağız. beş mi bu? Evet, beş. Nerede beş?
İki, ben, ben iki istiyorum bulmak.
beş pembe yazacağız. iki nerede?
Ha buldum. Bak sen.
iki mavi. Mavi yazacağız. Böyle güzel bir bulmaca yapmışlar.
Üç, üç bak bu.
üç beyaz.
Sekiz, sekiz bu.
sekiz mor mu acaba? Nerede sekiz?
Mor, mor.
üç harfli değil mi? Mor. Tamam. sekiz mor. altı sarı mı? dört harfli mi? Evet, sarı. Bu şekilde yazacağız. Sonra yazalım onları.
Evet.
Wow.
Yuvasında duran beyaz tüylü turuncu gagalı leyleği görebiliyor musun? Nerede var?
Aa, buldum bak.
Evet. Bu e, şeyi, bu sayıyı dergide renklere ayırmışlar. Zaten ana teması da şeymiş, renkler. Her soru hep renkler üzerine sorular, e, karikatürler, renkleri öğretmeye çalışmışlar yani.
Evet.
Bu ne renk?
Pembe.
Bu?
Sarı.
Bu?
Mor.
Mor. Bu?
Kırmızı. Mavi.
Mavi. Yeşil diyebiliriz.
Yeşil.
Sarı.
Sarı.
Bu eflatun galiba değil mi?
Pembe. Bu asadım.
Böyle.
Baba sizi kafa çalışın.
Bu pembe. <laughs> Evet doğru söylüyorsun. Bu pembe. E bu ne o zaman?
Oo.
E bu da pembe aslında.
Evet.
Değil mi?
Aa, ben anladım. Bu açık pembe, bu koyu pembe.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun. Aa, birleştirme var. Sen bunları çok seviyorsun. Bunu yaparız bunu sonra.
Aa, bunu bunu istiyorum lütfen.
Her kutunun içindekileri say ve doğru rakamı işaretle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman altı.
altı olur mu? Bir daha say. Yanlış saydın.
Ha, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. İşaretle. Hayır böyle yapacaksın. yedi.
yedi.
Ondan sonra burada kaç tane var?
dört. Tabii ki dört.
dört. dördü de işaretleyeceksin. Aferin. Burada
Oo. Tabii ki bu.
dokuz mu?
Evet.
Ezan okunuyor Allah.
Ya tabii.
dokuzu en son değil mi?
Dokuz, dokuz, dokuz.
İşaretlemiştik. Burada.
Bu da bunu ben ben, ben düşünüyorum bu.
Saysana burada <laughs> diyeceğine. bir, iki.
Bekle.
E ben söylemek istiyorum.
Be, bekle. Ben düşünüyorum bu da altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. Bravo.
Ben sana söyledim altı burada.
<laughs> İyi, doğru söylüyorsun. Sen bana söyledin. Harika haftalar. Aa, bu, bunu da biliyorum ben. Şey.
Ne burada?
E, bu dergide hep oluyor böyle büyük bir resim. Onun içinde bazı şeyleri bulmaya çalışıyorsun. Mesela kaç tane araba var, kaç tane ne, ne sordularsa onu. yedi tane rüzgar gülü, on yedi tane deniz taşıtı, of, on yedi tane Türk bayrağı. Hadi biz sadece Türk bayraklarını bulalım.
Evet.
Kaç tane? yedi tane Türk bayrağı varmış. Hadi bakayım bul. Bulamadım, ben bir tane buldum.
Aa, buldum.
Aa, sen benden, ben de onu gösterecektim.
Ay, ben buldum. Ay, ben buldum.
Evet, sen işin kolay yolunu buldun.
Buldum.
Gemilerin hepsinde var. Bak bir tane de burada var. Bir tanesini de ben bulmuş olayım.
Evet.
Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, yedi olması lazım.
beş. beş tane bulduk daha.
Aa, aa.
Bunu işaretledik. Aa, bunda da var galiba. Evet, küçük. altı. Bir tane daha Türk bayrağı olması lazım ya. Çocuklardan birinin elinde falan mı var acaba? Dikkat et bakalım. Veya binalardan birinin önüne mi asılmış? Şurada yok değil mi?
Ben buldum.
Nerede buldun?
Bak.
Oo, bravo. Doğru doğru. Orada iki gemi, iki tane, ikisinde de var. altı, yedi.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Ha, bu da bir hikaye galiba Elif. Sarı, kırmızı, mavi, üzgün palyaço Titi.
Titi.
Titi. Titi palyaço olmuş.
Titi.
Geçenlerde palyaço kostümünü giyince Elif ben de çok sevdim. Bir arada giyelim o kostümü. Arkadaşlar bu hikayeyi de biz sonra okuyalım. Siz e, okumak isteyenler için ben şöyle tutayım. Lütfen pause yapıp e, okuyun. Rahat rahat. Çünkü e, çok fazla uzun olsun istemiyorum video. Sonra kızıyorsunuz bana. Burada da e, şeyin devamı var. <laughs> Dur. Dur bir saniye. Bir saniye babacığım. Arkadaşlara şeyi gösteriyorum. Heh, burada da devam var arkadaşlar. E, burada bitiyor hikaye. Bak palyaçoyu şey, küvette yıkıyorlar. <laughs>
Ben, ben anladım ne burada olacak.
Ne var orada? Ne olacak?
Bu.
Öyle mi? Değil mi? Sırayla gidiyor, o olacak. Evet.
A burada a bu olacak.
Evet, doğru. Topaç olacak.
A ve topaç.
Burada. E, papatya gül, gül, papatya gül, gül. Bence gül. E tabi. Papatya iki gül.
A.
Öyle gidecek.
A burada ne?
Bilmiyorum.
A.
Bu, bu hayvanların kuyrukları karışmış.
Ruben.
Hayvanların kuyruklarını eşleştir.
Ruben lütfen.
Evet. O aslan.
Sen sor.
Bir tanesini de ben yapayım ya.
Tamam, bir tanesini.
Kedi. Renginden anlarsın ya hemen.
Birinci sıra baba.
Ama yap hadi. Tavşan, bravo. O bu kalemun herhalde. Evet. O da zebra. Bravo. Tebrik ediyorum.
Aa, nasıl zebra?
Burada resim çizme nasıl çizildiğini gösteriyor arkadaşlar.
Nasıl zebra
Bu kalemun, hayır, bu kalemun nasıl çizilir onu gösteriyor. Bir tane daha karikatür e, çizgi film gibi bir hikaye var.
Baba.
Onu da lütfen biz okumayalım. Onu da okumak isteyenler arkadaşlar pause yapıp durdurup okusunlar lütfen.
Evet.
Burada bir tane aa mutfakta kek nasıl yapacağım? Renkli patates salatası.
Wow.
Aa baksana.
Wow.
İçine evet bir de sağlıklı bak. İçine patateslere renk katmak için kırmızı lahana galiba bu. Bir de havuç katmış. O zaman renkli olmuş. Bak ne kadar güzel. Yapalım mı bundan?
Evet.
Tamam, bundan yapacağız arkadaşlar. Bir tane video yapacağız böyle. Lera'ya anlatmamız lazım yalnız nasıl yaptığımızı. Noktaları birleştirelim. Sen bunu seversin ama sonra yapalım.
Ama bu da ama bu da güzel bak.
Hı. Evet işte anlatıyor. Anneye gösterelim, yapalım bunun aynısından. Videosunu yapalım arkadaşlara.
Aa bak burada var. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Burada şey yapmışlar ama başka dergide tabii bir yerde yok. Burada da kutlamışlar. Teşekkür ediyoruz. Sizinki de kutlu olsun. Ah, burada da şu arkadaşlar resimler koymuşlar. Dur o resimleri göstereyim. O arkadaşların isimlerini göstereyim.
Biz, biz her, biz her,
Aslında bir tane de senin resmini gönderelim mi onlara? Heh.
ben bunu istedim sonra ben biz her video bunu söylüyoruz.
Her videoda gösteriyor muyuz bunu?
Evet ve söylüyoruz.
Hmm. Bak Belinay, Ahuse, Asya, Nehir, Demirgüven, Zeynep Eda, Ece, Erva, Elif, Doğa, Özgür, Işıl Bengisu, bir de Ceren.
Asya. İki. Yeden.
Resimlerini yapıp göndermişler. Aferin çocuklar, resim yapmaya devam edin. Oo, daha çok varmış. Arkada da varmış. Evet, çok güzel. Bak. Huzeyfe, Burak, Musab, Zeynep, Mustafa, Nice, Azra, Aybi, Aybige, güzel isim. Dila, Ahmet, Burhan, Esma, Dur, Durumina.
Hangisi Ahmet?
Ahmet nerede? Burada. Ee, Ayşe Ela, Eda Büşra, Doğu, Cemre Nur, Turan Alkan, Efe Kaan, Ali Berken, Ömer Faruk, Nazlı Kuşçu, Çınar, Mete, Berra ve Deniz Ege resimler yapmışlar. Aferin çocuklar, resim yapmaya devam edin lütfen.
Bunu lütfen.
Bunu da yapalım. Gölgeler, gölgelere eşleştireceğiz.
Hayır bunu.
Onu mu yapacaksın? Hadi yap bakalım onu da.
Aa ben yeşil. Aa ben hemen anladım.
<laughs> Renklerden zaten belli mi diyorsun?
Evet.
Bunları birleştireceksin işte, evet.
Turuncu. Aa ben, ben çok çabuk.
<laughs> Acaba belki de öyle çiziyorsun, belki de o mantıkla yapmamışlardır. Ama yo, doğru söylüyorsun. Öyle gidiyor. Doğru. Mavi de, mavi de geliyor buraya.
Ha.
Doğru doğru. Kırmızı da oraya. Tebrik ediyorum. Burada da gölgeleri eşleştirme var. Dur şöyle bir bakayım. Aa, burada soruların cevapları var. <laughs> Her dergide aslında var bu. Ama bakmıyoruz arkadaşlar biz soruları çözerken dergilere.
Saklı. Biz doğru. Bak biz doğru yaptık.
Evet, tabii ki doğru yaptık.
Nerede?
Okumuştuk.
Aa bak.
Cevaplara bakmayalım. Ha, bunu biz söylememiştik, bakmadık, yapmadık. Arkadaşlar buldunuz mu? Biz bunu göstermeyeyim size. Bulduysanız yorumlara yazın. <laughs> Dur arkadaşlara bay bay yapacağız şimdi.
Bay bay.
Arkadaşlar e, eğlenceli bir dergi. Biz gene okuduk bunu. Baktık abone olduğumuz için bir yıl boyunca gelecek bize.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman da öpüyoruz.
Aa bakayım.
Ee, <laughs> evet bak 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 bekleyin.
Türk bayrak sizi.
<laughs> Bu sizin için Türk bayrağı. Elif'in bugün Türk bayrağı günü çok hoşuna gitti burayı böyle süsleyince. Dışarıya o büyük bayrağı asmakla başladı.
Türk bayrak günü.
Bunu da aslında senin balkonuna asabiliriz Elif.
Evet.
O tarafa değil mi? Bu tarafta büyük bu.
Türk bayrak günü. Türk bayrak günü.
Bugün yirmi üç Nisan günü. Herkesin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun arkadaşlar yeniden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bayrak.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.